Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizlere e, akşam benimle birlikte paylaşmak istedim sizlerle. Patates salatası yaptım. E, ben bunun tuzunu, sumağını, pul biberini, limonunu, zeytinyağını attım. Şöyle karıştırayım. Patatesi biraz az oldu. Evet, patatesi biraz az olmuş. Ee, burada da pilavım var. Yeni kabarttım. Duman üstünde derler ya. Bunu yaptım bugün. Ee, burada da tavuğum var. Tavuk kızarttım. Şurada çatalım vardı. Çok güzel kızardı. Yine bunu tuzladım, baharatladım. Kısık ateşte yavaş yavaş, ay dağıldı bile, kızarttım. Çok da güzel oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Şimdi servis yapayım. Yoğurt getireyim beş dakika. Yoğurdumla servis yapayım. Bunu da açayım. Bir maşamı alayım. Bugün bana kızım eşlik ediyor. Pilavım da çok güzel olmuş. Tereyağlı, nohutlu pilavım. Evet. Şimdi salatamızı da koyalım. Gerçekten yeşilliği çok olmuş. Bunu koyayım. Yoğurdumu koyayım. Geçeyim.
Bence çok güzel gözüküyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Sağlıcakla kalın.